Yönetici sınıf bunu istediği şekilde topluma istediği şekli vermek üzere kurallar ve yasaklar koyarak uyguluyor. Bunun en yakın örneğini 2 gün önce alınan bir karar değil mi? Avusturya.
Evet.
Nedir Avusturya? Zaten geçmişi, yakın tarihi, insanlık adına utanç dolu yöneticileri seçerek onların dediklerini yapan ve on milyonlarca insanın ölümüne sebep olan bir ülkedeki yönetici.
Hı hı.
Diyor ki aşısızların diyor evden çıkmalarını 10 gün yasaklayacağım diyor. Niye göre, kime göre, hangi bilgiye göre değil.
Karar veriliyor.
Adamlar zaten öyle. Bu zihniyet zamanında Yahudileri toplama kamplarına toplayan zihniyetle aynı zihniyet. Acaba gözlerine mavi boya enjekte edersek göz rengi kalıcı olarak değişir mi diye küçücük bebeklerin, on binlerce bebeğin gözüne mürekkep enjekte eden zihniyet bu Avusturya'daki zihniyet. Örneğimiz bu mu olacak? Rol modelimiz bunlar mı olacak?
Evet.
Şimdi bu neden bunu söylüyorum biliyor musunuz? Rol modelimiz bu olsun. Bakın Avusturya böyle yaptı. Türkiye'deki yöneticiler de bunu yapsın diyen ciddi şekilde fikir zehirlenmesine uğramış bir nüfus da var bu ülkede. Ve bunlar maalesef medyada da seslerini duyuruyorlar.
Evet. Hocam şimdi